Arkadaşlar şu an yanımda iki kişi var ve ben ders çalışmamam için her şeyi yapıyorlar. Bakın birincisi bu.
Alakası yok. Ben İngilizce çalışmak için kendi kitabımı bile getirdim. Kitabımı verir misin?
Kardeşim karşımda İngilizce çalışıyor. Nereye kaçtın? <laughs> Niye kaçıyorsun?
Sus.
Ama burası çok güzel.
Duolingo çözelim. Boş ver bunu.
Sivas'a. Sivas'ın yollarına.
Onu da çözelim.
Maviş traktörümüz bizi oradan göz kırpıyor. Yakışıklı kardeşim ve yakışıklı kuzenim de orada.
D T altı yüz dört Pro Kia Motorsu.
Kia Motors'un harika.
Telefonunu versene. Kulaklığın bir daha güç tuşuna basılı tut.
Güç tuşuna basıp tutarsam kapanacak ama.
Bir daha bas. Olsun. Power off mu dedi?
Power up. Bak şu an okyanustayım sanki.
Bir daha de.
Oo, konuş.
Ses bir iki.
Oğlum buradan geliyor ses.
Ya şunu versene ya. Benim de kafam karıştı.
Oğlum hakikaten buradan geliyor ses. Açıyorum.
Çıkar bir kulaklığın kulağından. Öyle ver bana. Yanlış mı taktın sen onu? Yanlış takmışsın Kamil. Yo, doğru takmışsın. Tamam.
Kapalıyken daha güzel ses oluyor he.
Doğrudur.
Bak sanki okyanustasın.
<laughs> Yani ne alaka?
Öyle. Yağmur sesi ayarlı.
Bak bak ne diyor? Salak.
Yağmur sesi mi ayarlı?
Gürültü engelli.
Helal lan sana.
Oğlum on iki milyar para az mı?
Doğru.
Ben o uzaylı hissetmem lazım onu takınca.
Doğru.
Hissedersin. Ne müzik açarsan orada hissedersin.
Çukur açmak istiyorum.
<laughs> Çukurda mıyız?
<laughs> Çukurda hissetmek istiyorum.
O şehire, Sivas'a.
Çukur bana, bana da götürsün beni okula.
Bana da mı?
Bu.
Hadi çözsene. Şu soruyu çözsene.
Kalem çözemem. Hangisini istiyorsun?
En baştaki soru.
Bu hangi şey?
Bu eğitim bilimleri.
Hayır. Türkçe mi matematik mi?
Hayır, eğitim bilimleri bu. Hiç Türkçe ile matematikle alakası yok.
O ne demek lan?
Oğlum senin telefona niye bağlanmıyorum?
Formasyonla alakalı, ya formasyon da şimdi şey, açıklık ilkesine aykırılık yaptım şu an.
Tamam her neyse çözeceğim.
Neyse çöz işte, boş ver.
Büşra öğretmen matematik dersinde hangi öğretim ilkesini? Oo, ben bunları bilmiyorum ki.
Sesli çöz, sesli. Bir daha bir şey okumadın ki.
Ha, matematik öğretmeni Büşra çokgenler konusunu işlerken özellikle kavramların anlamlarını bilmeyen öğrenciler için tahtaya üçgen, kare, dikdörtgen, kare, beşgen, altıgen, yamuk gibi şekiller çizmiş ve şekillerin açıklamasını çizim üzerinde anlatmıştır.
Tamam.
Ülkede anlatılan göre Büşra matematik dersinde hangi öğretim ilkesinden yararlanmıştır? Ee, bir daha okuyalım.
<laughs>
Hı.
Üçgen, kare, dikdörtgen, kare, beşgen, altıgen, yamuk.
Saklama alanı sınırına ulaşmışsın oğlum sen.
Ha.
Buğra senin telefonda
Bilmem bu değil.
Tamam.
Açıklık ilkesi olamaz.
<laughs> Niye?
Öğrenciye görelik. Somuttan soyuta, çünkü somut bir şey çizerek soyut bir şey an- anlatıyor aslında. Adana diyorum.
Helal lan. Ama bir dakika, ne çizmiş?
Üçgen, kare, dikdörtgen yani.
Bak bakayım cevabına doğru mu? Deneme dört.
Deneme dört, birinci şık.
Deneme beşe geçtim. Biraz geride. Hı.
Kaçıncı soru bir. Öğrenci konuların açıklaması, bilgi ifade edilmesi ve anlaşılmayan kavramların daha anlaşılır kılınması açıklık ilkesiyle ilgilidir.
Neymiş cevabı? <laughs> Cevap, cevap neymiş?
Açıklık.
Niye açıklık olamaz dedin peki sen?
Çünkü anlamını bilmiyorum açıklık. Bence somuttan, bence Adana bu.
Ne?
Yanlış.
Adın hayır yanlış değil. Bak neden?
Türkçe yok mu paragraf?
Paragraf var içeride, gidip alabilirsin. Bak neden açıklık biliyor musun? Çünkü demiş ki bilmiyormuş, kavramların anlamlarını bilmiyormuş. Çocuklar anlamlarını açıklamak için ilk önce başka şeyleri anlatıp daha sonra diğerlerini anlatmış. O yüzden açık, önce açıklık getiriyormuş gibi düşün yani konuya.
Ama benim yorumum da önemli değil mi? Mesela somut bir şey çiziyor tahtaya ama öğrenciye aktarımı soyut.
Senin yorumun önemli.
Mesela sen kare çizip öğrencinin ne kare vermiyorsun yani.
Ay,
Somuttan somuta olurdu bu.
hayır, hayır. Onu kare, eğer kareyi anlatmak için kare bir şey getirip koysaydı o zaman o somut olurdu.
Ama somuttan soyuta diyor.
Ama burada çizerek anlatıyor.
O zaman da somuttan somuta olurdu.
Hayır. O zaman o somuttan somuta öyle bir şey. O somuttan somuta diye bir şey yok bir kere.
Somuttan soyuta var ama.
Somuttan soyuta var. Çünkü soyut olan bir şey somut olarak anlatıyor. Soyuttan soyuta diye bir şey var mı?
Var.
Var.
Soyuttan soyuta mı? Mesela ben akşam gördüm rüyayı, sana anlatırım.
Tamam işte. Tamam.
Soyuttan soyut. Gerçek bir şey yok.
<laughs>
Olmaz mı öyle?
Bilmiyorum, olur herhalde. Tamam, ikinci soruyu çözelim hadi.
Hadi.
Yukarıda anlatılan öğretim yöntem ya da yaklaşım aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Öğrencilere gerekli süre verildiği takdirde her öğrencinin öğrenebileceğini savunan bu yaklaşım. Bak, öğrenciye gerekli süre verildiği zaman her öğrenci öğrenebilirmiş. Bunu savunuyor. Öğrencinin giriş özelliklerinin ve öğrenciye verilen öğretimin niteliğinin arttırılması her öğrencinin öğrenme düzeyinin de artacağını savunur. Konular bölümler halinde işlenir ve bir ünite öğretilmeden diğer üniteye geçirilmez. Ünite ünite öğretiyorsun. Bir ünite öğretilmeden diğer üniteye geçmiyorsun.
Tamam.
Bu ne olabilir diyor. Aktif öğrenme, okuyorum işte aktif.
Şıkları okumadın mı? Ha, ben bundan şık sandım. <laughs> Tamam.
<laughs> Hayır. Aktif öğrenme, kubaşık öğrenme, okulda öğrenme, programlı öğrenme, tam öğrenme.
Şimdi ben bunları anlamını bilmiyorum. Yorum yapacağım.
Tamam, yap hadi.
Aktif öğrenme dersem olmaz.
Neden? Çünkü aktif bir şey yapmıyorlar. Doğru, evet.
Evet. Öteki şık neydi?
Tamam. Kubaşık öğrenme.
Bu şıkkın anlamını bilmiyorum ama olmayacağını düşünüyorum.
Tamam. <laughs> Doğru gidiyorsun şu an.
Ceyhan ne?
Okulda öğrenme.
Okulda öğrenme. Anlatılan dersler okulda mı?
Onunla ilgili bir şey söylememiş.
O zaman değil.
O zaman o da değil. Tamam.
Dede, Deniz nedir?
Ee, Denizli tam öğrenme, Adana'da programlı öğretim.
Programlı öğretim. Ne- neden diye soracak olursan.
Neden? <laughs>
Çünkü aşama aşama gittiği için bir programa uyması gerekiyor.
Şimdi ama bak, bunun isminden yola çıkmayacaksın. Ben sana ikisinin arasındaki farkı söyleyeceğim. Programlı öğretimde bireysel tam öğrenme.
Tam öğrenme miymiş? Allah kahretsin. Niye hepsini bilemedim.
<laughs> Hayır bak ama programlı öğretimde bireysellik var.
En son yüzde yandım.
Programlı öğretimde bireysel olarak çocuğa sen bir şeyleri öğretiyorsun.
Özel ders.
Ama <laughs> özel ders gibi. Ama tam öğrenmede öyle bir şey yok. Tam öğrenmede herkes üniteyi öğrenecek, ondan sonra diğerine geçeceksin.
Genele hitap ediyorsun.
Burada ha genel hitap ediyorsun. Burada ondan bahsediyor. Tam olarak bir üniteyi öğreteceksin, sonra diğerine geçeceksin diyor. Sen öğrendin ha eğitim bilimlerini. Tam öğrenme. Tamam. Hadi diğer soruya da geçiyorum.
Hadi.
Buna göre öğretmen dersinde aşağıdaki öğretim yöntem, teknik ve stratejilerinden hangisini kullanmıştır? Matematik öğretmeni Hasan dersinde fonksiyonlar konusunu işleyecektir. Konuyu işlerken öncelikle öğrencilerine eski bilgilerini sorular sorarak hatırlatmıştır. Ardından konu hakkındaki genel bilgileri öğrencilere aktarmış, konu ile ilgili birkaç örnek çözüp öğrencileri sürece katıp örnekleri çözdürmüştür.
Tamam, geriye dönük öğrenim.
<laughs> Geriye dönük.
Var mı öyle bir şey? Tamam. Şıkları oku.
Bakayım şıklara. Buluş, probleme dayalı sunuş, araştırma, inceleme, tam öğrenme. Şimdi tam öğrenmeyi öğrendik zaten. Böyle bir şey değil.
Değil. Bir dakika. Oğlum hepsini okumadın ki şıkların. Üç tane şık okudum bana.
Okudum. Hayır, beş tane okudum. Buluş, sunuş, probleme dayalı araştırma, inceleme.
Araştırma, inceleme mi derse. E, buluş değil. Sonuç değil.
Neden?
Neyi sunacak ki zaten? Önceki bilgileri öğrenip tazeliyorlar. Ardından yeni bilgileri öğreniyorlar. Örnekler üzerinden bilgileri çözüyorlar. Anladığım kadarıyla.
Tamam.
Buluş olabilir mi? Olamaz. Çünkü sen önceden öğrendiğin bilgiyi tekrar hatır, hatırlıyorsun.
Neden olamaz?
Bu yeni bulduğun bir şey değil. Sunum da yapmıyorsun. Sunuş da olamaz.
Tamam.
Öteki şık neydi?
Probleme dayalı.
Probleme dayalı çözüm. Sen şimdi yeni bir öğrendiğin bilgi veya hatırlamak isteyeceğin bir bilgiyi öğrenemiyorsun veya çözemiyorsun. Bu bir problem.
Tamam.
Önceki bilgilerini tazeleyerek bunu öğrenebilirsin. Problemi çözüyorsun.
Yemin ederim bütün eğitim bilimlerini <laughs> yerle bir ettin şu an.
Başka öteki <laughs> öteki şık ne?
Hayır bak şimdi. Şimdi sunuşu öyle düşünmeyecek.
Hayır, cevap ne?
Cevap yine yanlış. <laughs> Cevap sunuş. Bak şimdi.
Ya nasıl sunuş ya? Ne alakası şey yok.
Hayır, alakasız değil. Bak şimdi neden sunuş biliyor musun? Öğretmen anlatmış çünkü. Yani öğretmen çocuklara bir şey sunuyor.
Ama ben öğrenci kafasıyla düşündüğüm için ben onu öğrenmek istiyorum.
Hayır işte öğrenci kafasıyla düşünmeyeceksin. Öğrenci kafası eğer buluş olma, olsaydı öğrenciler bulmaya çalışırdı. Ama burada örnekleri sürekli öğretmen vermiş. Ve hatırlatmış daha önceki bilgilerini. Yani sunmuş, hatırla bilgileri hatırlatmış, sunmuş onlara. O yüzden sunuş. Anladın mı?
Anladık bakalım hadi.
Hadi tamam.
Öteki soruya geçelim.
Geçelim. Aslan Bey'in kullandığı öğretim yöntem veya tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Aslan Bey dersinde öğrencilerine güncel bir konu olan Covid on dokuz salgınına dikkat çekmek istemiştir.
Aa, ses bitti.
Daha önceden yapılandırmış olduğu Covid on dokuz salgını sorununu sınıfına sunar. Son zamanlarda artış gösterdiğini belirttikten sonra vaka sayılarındaki bu artış önlenmesi için öğrencileri yönlendirerek sınıf içerisinde soruna çözüm üretmelerini sağlar. Bak burada bir çözüm üretme var bir kere.
Tamam. Var. Ee, soruyu okur musun?
Soruyu <laughs> okudum işte.
Hayır. Kalın yazılı soruyu.
Aslan Bey'in kullandığı öğretim yöntem veya tekniği hangisidir?
Öğretim yöntem teknikleri.
Ha.
Tamam. A şıkkından başlayalım çünkü yorumlayarak gideceğiz.
Balık kılçığı.
O ne be? Balık kılçığı. Bunu hiç anlamlandıramadım. B'ye geçelim.
Tamam bak anlatıyorum. Balık kılçığı şöyle balık gibi düşün. Kafası balık baştan kokar gibi düşün, tamam mı? Kafasında balığın kafasında problem var.
Yani balık hafızaları öğrendiğini hemen unutur.
Hayır be ya.
Öyle mi?
Hayır ne demek? <laughs> Resmen şu an şivem kaydı. Hayır diyorum. Bak. Balık kılçığı başında bir problem var. Problem durumu var, tamam mı?
Tamam.
Sonra o balığın kılçıklarından nedenler ve sonuçlar var. Yani çözüm üretiyorsun nedenlerini ve sonuçlarını.
Olabilir. Tamam.
Tamam.
Geçelim bunu.
Örnek olay.
Örnek olay.
Hı.
Ee, örnek vermiş mi soruda? Vermemiş bence.
Tamam. Diğeri beyin fırtınası.
Beyin fırtınası olamaz. Ol- olabilir. Beyin fırtınası da olabilir.
Neden olabilir peki?
Çünkü öğrencilere bir şeyler aktarıyor ve topluca bunu çözmelerini istiyor.
E tamam, örnek olay da olamaz mı?
Vermiş mi?
Örnek, örnek olayda örnek vermesi ne gerek yok. Bak örnek olay ne? Örnek bir olay. Yani sınıfa bir şey sunuyorsun. Daha önceden yaşanmış veya ona bir problem, dur, bir çözüm üretmek için örnek olay. Bir olay vermiş sanki burada.
Tamam. D şıkkı ne?
Bak diyor ki Covid on dokuz burada bir örnek olay değil mi?
Olabilir. D.
Probleme dayalı öğrenme. Bir problem durumu yok sanki burada, var mı?
Yok gibi gözüküyor.
Proje olamaz çünkü uzun bir zaman vermemiş.
Proje de olamaz. Proje.
Geç hele.
Tamam, Denizli ve Edirne eledik. A, B, C'den biri.
Tamam, onları eledik. Balık kılçığı örnek olay, beyin, beyin fırtınası. Şimdi bak beyin fırtınasına direkt üçü, üçünün olamamasını ben sana şimdi kanıtlayacağım.
Üçü de olabilir.
Beyin fırtınası neden olamaz biliyor musun?
Hı.
Çünkü beyin fırtınasına direkt aklına gelen her şeyi tahtaya yazıyor öğretmen. Yani aklına gelen ilk şeyi direkt söylüyorsun.
Benim gibi yani.
Heh. O yüzden beyin fırtınası olamaz. Bundan bahsetmemiş burada. Şimdi balık kılçığı ve örnek olay. Ben sana soruyu tekrar okuyacağım. İkisinin arasında karar ver. Bak balık kılçığında neden sonuç var. Örnek olayda bir örnek durum var. Ona çocukların çözüm üretmesi var.
Cevap ikisinden biri mi?
Evet, cevap ikisinden biri.
Hadi bakalım doğruyu bilebileceğiz mi? <laughs> Oku.
Aslan Bey dersinde öğrencilerine güncel bir konu olan Covid on dokuz salgınına dikkat çekmek istemiştir. Daha önceden yapılandırmış olduğu Covid on dokuz salgın sorununu sınıfına sunar. Son zamanlarda artış gösterdiğini belirttikten sonra vaka sayılarındaki bu artışın önlenmesi için öğrencileri yönlendirerek sınıf içerisinde soruna çözüm üretmelerini sağlar. Bir çözüm üretmek istiyor ve bir olay var ortada.
C.
C'yi zaten elemiştik ya az önce. Sadece A ve B kalmıştı.
Örnek olay. Örnek olay o zaman.
Ha tamam.
Doğru mu?
B doğru.
Yes be.
Örnek olay tamam.
Evet, coğrafyada biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? Genelde Antalya bölgesinde yaygın olan seracılık faaliyetinden <laughs> bahsediyoruz şu an. Ben bilmem görmeden inanmam diyenler için dayımın serasına geldim efendim. <laughs> Gördüğünüz gibi ben bilmem görmeden inanmam diyenler için Antalya bölgesinde yaygın olan ve seracılık faaliyetinin yapıldığı o yere geldik. Bu dayımın serası ama aşırı güzel. Şuraya bakın. Şimdi de zorlu yollardan aşağıdaki dereye ulaşmaya çalışıyoruz. Ben en son ders çalışıyordum. Gerçi altı saat ders çalıştıktan sonra buraya geldim ama olsun. Önümde Buğra var. Ya geçemiyorum ben buradan. Bunlar ne Allah aşkına? Evet arkadaşlar, o benim dedem. Görüyor musunuz? Selam ver. Otur bakayım. Otur. Otur.
Elini kafasını bak şöyle yap, oturuyor.
Otur. Otur.
Yakınlaş birazdan.
Korkuyorum. <laughs> Bunlar bir şey değil. Yiyemez. Evet arkadaşlar, şu an Pazarlı'nın en büyük serasındasınız.
Nerede telefon?
En büyük değil de normal.
En büyük. Bize göre en büyük. Otur paşa. Korkuyorum, oraya gideceğim, otur. Güncelleme yapmaya geldim. Bugün ne kadar çalıştım derseniz arkadaşlar ben altı saat çalıştım. Köyde altı saat çalıştık bu arada ve bu kadar gezmeme rağmen, hatta sizinle paylaştım. Muhtemelen onları da izlediniz. Seraya gittik, bisiklet sürdük. Bir sürü şey yaptık bugün. Ama güzeldi. Hatta bazı soruları da Buğra'yla çözdük. Şimdi size iki tane denemeden bahsedeceğim. Birincisi bu. Biliyorsunuz ki ben şu an annem teyzemle konuşuyor dışarıda.
Biliyorsunuz ki ben e, deneme çözerken aslında bunları çözmüyordum. Çünkü çıkmış soruları çözüyordum. Ama artık bu denemeyi de bir denemeyi düşündüm. Yani aslında çıkmış sorulardan ziyade araya şunu da katmayı düşündüm. Çünkü çok fazla önerdiler ve bende de vardı. E varken dedim ki bir şans vereyim ve çözeyim. Ben bunun şu an denemesini çözdüm ve arkadaşlar gerçekten çözdüğüm işte P M'dir. yedi iklim de iyiydi ama çözdüğüm en iyi denemelerden bir tanesi olabilir. Zaten şey diyor, en çok soru tutturan deneme diyor. Bilmiyorum doğrudur yanlıştır. Yani zaten bu bir reklam falan değil. Ben sadece çözdüğüm için sizinle ve genel kültür genel yetenekten bizimle deneme paylaş dediğiniz için aslında sizinle bunu paylaşıyorum. Çünkü ben bunu gerçekten beğendim. Yani eğer ki alma şansınız varsa, böyle hızlı elinize ulaşacaksa mutlaka çözün derim. Özellikle yani bir iki denemesini çözmeden kesinlikle sınava girmeyin bence. Çünkü Ö S Y M sorularına çok yakın soruları var. Onun dışında bugün bir tane bundan deneme çözdüm. İki tane bundan deneme çözdüm ve bu kitabı artık bitirdim. Zaten cıkcı falan cıkcı çıktı. <laughs> Kitabın haline bakın kitabın. Yani bu kitabı bitirdim ama ben bu kitabı arkadaşlar bayıldım. Nedenini soracak olursanız. Çünkü ben biliyorsunuz eğitim bilimlerinden sadece çıkmış soruları çözüyordum. Çünkü diğer yayınlar bana hiç böyle normal sınava yakınmış gibi gelmiyordu. Ama bu kesinlikle öyle bir deneme değil. Yani zaten fiyatı da çok uygundu bu arada. Bu da reklam değil. Sadece çözdüğüm için sizinle paylaşıyorum. Gerçekten eğitim bilimlerinden çözdüğüm ve sınava en yakın tarzda olan deneme bu. Eğer eğitim bilimlerinden de bir deneme arıyorsanız buna da mutlaka bakabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Dediğim gibi ben bugün denemelerimi çözdüm. Bundan iki tane deneme çözdüm. Bir tane de genel kültür genel yetenek denemesi çözdüm. altı saate yakın çalıştık. Çok fazla gezdiğimiz için yani sekiz dokuz saate ulaşamadık. Ama zaten benim alt hedefim yani sınırım altı. altının altı saati çalıştığım zaman, onu doldurduğum zaman bütün yapmak istediklerimi yapmış oluyorum. Daha mutlu oluyorum aslında. O yüzden onu yapmış olduk. Ben bunların analizlerini de yaptım. Artık yeter, gideceğim. Çay içeceğim. <laughs> Umarım sizin de günleriniz güzel geçiyordur. Bu arada nasıl motivasyonumuzu sağlayacağız, neler yapmalıyız, nasıl ilerlemeliyiz diye soruyorsunuz ve sen nasıl ilerliyorsun diye soruyorsunuz. Ben şu an denemeler üzerinden ilerliyorum arkadaşlar. Ve denemelerde çıkan yanlışlarıma göre aslında soru çözüyorum. İşte hangi konuyu daha fazla yanlış yapıyorsam onu mutlaka böyle konusunu bir tekrar edip ondan sorularımı çözüyorum. Bu birkaç gündür bunu çok fazla yapamıyorum. Sadece yanlışlarıma bakıyorum ve onunla ilgili okumam gereken bir şeyler varsa onları okuyorum. Çünkü burada çok fazla uyarıcı var. <laughs> Etrafımda çok fazla uyaran var ve yani böyle on saat, on bir saatlik bir vaktim olmuyor. beş altı saatlik bir vaktim oluyor ki ben onu altı yedi saate tamamlama sade tamamlamaya çalışıyorum. Ama altı yedi buradayken sekiz saatin üstüne çıktığım olmadı. Ama yarın bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi ben denemeleri bu şekilde hallediyorum. Sadece deneme çözüyorum ve şu an o denemede çıkan yanlışlarıma bakıp aslında ona göre Bir yolumu çizip ona göre tekrarlarımı yapıyorum, sorularımı çözüyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Tarih tekrarını da bitireceğim. Bitti bitecek, az kaldı. Yine yazarak tekrar ediyorum. Çünkü ben gerçekten tarihi yazmadan anlamıyorum. Yani sürekli bir ara okuyayım dedim. Gerçekten okumak istiyorum her akşam. Bir hafta civarında bunu yaptım. Her akşam tarihi okuyarak ilerledim. Ama bir süre sonra canım sıkılıyor. Çünkü bir süre sonra artık tarihi okuyarak bir insanın canı sıkılıyor ve okuyamıyor da bir süre sonra. O yüzden ben onu bıraktım. Çünkü belki son bir hafta, belki son iki hafta bilmiyorum. Şu an biraz daha var. Belki bu bir haftadan sonra yani eve gittiğimizde her gün okuruz tarihi ama şu an öyle bir şey yapmıyorum. Şu an zaten tarihe tekrar yazarak çalışıyorum ve bu şekilde de ilerleyeceğim şu anlık. Eğer siz de hani yapmak istediğiniz, böyle tekrar etmek istediğiniz konular varsa, bilmiyorum, yazarak çalışmak istemeyebilirsiniz ama onun yerine okuyup daha sonra hani branş denemelerini falan çözebilirsiniz. O şekilde de ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben şu an bir deneme daha bitirmiş oldum. Bundan sonra ne yapacaksın derseniz şu an yanımda buraya getirdim mi bilmiyorum. Ona bakmam gerekiyor. Eğer yanıma deneme getirdiysem eğitim bilimlerinden deneme çözeceğim ama şunu biliyorum, kesinlikle çıkmış soruların denemelerini getirdim. <laughs> Onları eğer başka bir deneme kaynağı getirmediysem yanımda emin değilim dediğim gibi. Diğer denemeleri çözeceğim. Yani çıkmış soruların denemelerini çözeceğim. Ama getirdiysem diğer denemeleri de zaten eğer beğenirsem size mutlaka öneririm. Ben şimdi kaçayım çünkü çok fazla işim var ama sorduğunuz sorulara eğer ki vaktim olursa bir video çekmeyi düşünüyorum. Nasıl hani bu bu kadar bırakmadan devam edebiliyorum, nasıl motivasyonumu sağlıyorum vesaire vesaire diye sorduğunuz sorulara çok cevap vermek istiyorum ama dediğim gibi vaktim olmuyor. Bununla ilgili vakit bulabilirsem söz veriyorum böyle bir video size çekeceğim. Ben şimdi kaçayım çünkü çok uykum geldi. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin.